Bir şeye ihtiyaç duyduğunuz ve sendika nasıl tepki gösterdi size?
Hocam yaklaşık 2,5 yıl önce biz bazı arkadaşların öncülüğünde Hak İş'e bağlı Öziplik İş Sendikası'yla işte konuşuldu, vaatler verildi, anlaşıldı. Ama üyelikler yapıldı. Hak İş ise hiçbir şekilde dönüş yapmadı. İşçilerden habersiz işverenle oturup sözleşme imzaladı. Hem de hiçbir şey almadan, yani hiçbir kazanım, sendikasal bir kazanım almadan sadece 6 aylık bir kol ile kandırıldı. Yani işverene peşkeş çekildi. İşçinin emeği, işçi peşkeş çekildi. Buna arkadaşlar tepki gösterdi işte, istifaya çağırdılar bütün üyeleri, öncülük eden arkadaşlar. Arkadaşlar istifa çağırınca fabrika bu öncülük eden arkadaşların hepsinin istifasını verip işten tazminatsız bir şekilde kovdu. Biz de bundan 6 ay önce işte DİSK'e bağlı Tekstil Sendikası'yla görüştük. Bu şekilde konuşup bir karar aldık arkadaşlarla birlikte. Bir işçi komitesi kurduk, geniş bir işçi komitesi. Bu arkadaşlarla birlikte üyelik almaya başladık. Yaklaşık 400 kişilik bir üyeye ulaştığımızda iki arkadaşımızı işten çıkarmaya çalıştılar. Bir arkadaşımızı hiç tazminat bile, sendikasal tazminat vermeden bile çıkardılar. Yasemin adında bir kadın arkadaşı. Beni ise çıkarmaya çalıştılar. Ama işçi arkadaşlar tepki gösterince geri adım atmak zorunda kaldılar. Geri adım attıkları için beni tekrar işe geri almak zorunda kaldılar. Tekrar ben işime devam ettim. Ama sürekli mobbing, baskı, tehdit işte. Pandemi sürecinde düşünün, günde 2 seferden fazla lavaboya gidemezsiniz diyorlardı. Elimizi saatte bir, yarım saatte bir yıkamamız gerekirken adamlar bizde işte günde 2 seferden fazla lavaboya gidemezsin diyorlardı. Pandemiden dolayı bizi tatile çıkardılar işte. Daha önce yıllık izni olanlar yıllık izne, olmayanlar işte gelecek yıllık izinden düşecek şekilde. Bu Mart'ın 15'inde başladı. 15 günlük bir süreç dediler. Daha sonra pandemiden dolayı sürekli uzattılar. 15 günde bir arayıp işte arkadaşlar 15 gün sonra başlayacaksınız. 15 gün sonra en son bize dediler 1 Haziran. 1 Haziran geldiğinde de ise birçok arkadaşımızı arıyorlar. DİSK'e üye olan arkadaşları. İşte gelin Öziplik'e üye olun. Gelin hemen işbaşı yapın. Tehditle, işte rüşvetle, keza gelin bize üye olun, size 500 TL para verelim, size 400 TL para verelim gibi nedenleri sundular arkadaşları. Arabalarla evlerinden alıp Öziplik bürolarına götürüp zorla kaydettiler bu arkadaşları.
Bizi ise 1 Haziran için yine ertelediler. Gidip iş yerindeki sorumlularla görüşmek istedik. 5 kişi gittik arkadaşlar adına, yani DİSK'li arkadaşlar adına. İkimiz de görüşmeyi kabul etti, iki müdür. Biri üretim müdürü Hamit Akbalık Bey, biri muhasebe müdürü Murat Sonuç. Bunlarla oturduğumuzda hayır biz hiçbir sendikasal nedenimiz yok, hiçbir sendikal anlamda size karşı bir baskımız yok. Ama daha önce birebir beni çağırıp ya bu işi bırakırsın ya da seni kapının önüne şartsız şursuz koyarız diyen adamlar yüzümüze bakarak hayır böyle bir şey yok dediler. Hatta böyle bir tehdit görürseniz arayın bizi dediler. 2 gün sonra bizim 4 arkadaşı izne yolladılar. Nedeni ise diyorlar ki ya Özipliğe geçersiniz ya da siz de arkadaşlarınız gibi oturursunuz. Arkadaşımızın birini düşünün, üretim müdürü yasak olmasına rağmen, yasa anlamında bile yasak ama adamlar üretim müdürü alıyor, ya bize geçersin ya da izne yollarsın deniliyordu. İzne çıkardılar bu 4 arkadaşımızı. Biz bunun için gidip fabrikanın önünde basın açıklaması yaptık. Tesadüftür ki aynı gün hemen valilikle işte basın açıklaması, yürüyüş, eylem gibi kısıtlama kararı getirdi. Bir daha gidemedik ondan dolayı. İşte yine en son aradıklarında bize 1 Temmuz demişler. 1 Temmuz günü de aradılar. Hatta 1 Temmuz gece aradılar ya. Saat 6'da aradıkları arkadaşlarımız var. Sabah işe gelmeyin diye. O kadar geç bir zamana bıraktılar. Biz de sabah kalkıp işte yetkililerle bir görüşelim. Ne yapıldı, ne edildi, bu kesin 4 Temmuz, 4 Ağustos'ta başlayacak mıyız diye bir kesin bilgi alalım dedik. Fabrika gittiğimizde işte kapının önünde güvenlikçiler, yöneticilerin bir kısmı, jandarma, özel hareket gibi şeylerle kapatmışlar kapının önünü. İçeri girmek istedik, bilgi almak istedik. 3 tane arkadaşımızı darp ettiler. Bunlardan biri benim. Bak hala şurada morluklar var şu kolumda hocam. Bunun için darp raporu falan aldık işte. Valiliğin yasağı olduğu için de jandarma bizi zorla tutup dışarı attı. Normalde jandarmanın bizi fabrika sınırlarının içinde alma gibi bir hakkı yok. Yasak ama bu kamuya açık alanda yasak var. Valilik bu yasağı getirmiş. İşte biz de dedik tamam gidelim. Ayın 8'inde geliriz. Jandarmaların bize söylediği zaten ayın 8'i içinde yasaklama gelecek. Bir ay yine uzatılacak denildi. Yani bizi peşkeş çektiler. Valilik de bugün bize kaç sefer biz görüşmek istedik valilikle. Ama valilik hep bizi erteledi, hep bizi erteledi hocam. Şu anda durum bu. Bize 4 Ağustos dediler ama 4 Ağustos'ta bizi çağırıp çağırmayacaklarına bile emin değiliz. Erteleyebilirler. Temel amacı ise Öziplik'teki üyeleri çoğaltalım. En azından sözleşme yetki aldıktan sonra bu adamları çağıralım gibi bir şeyler var, kanatları var, düşünceleri var. Ama biz mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. İşimizi geri istiyoruz, çalışmak istiyoruz. Kimi arkadaşlar kiracı, kimilerin taksitleri var. 1500 lira yetmiyor hiçbir arkadaşa. Şantajla, tehditle ya bize gelirsiniz ya da evde oturursunuz diyorlar bize.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Size kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.